Selamünaleyküm. Bugün üç Aralık iki bin yirmi bir Cuma. Afrika'nın Nijer ülkesin, Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık bin kilometre uzağındaki e, Susuli köyündeyiz. E, bu köyde beş yüz kişi yaşamaktadır. E, su kuyumuz aktif olarak çalışmaktadır. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu niyetle bu su kuyusunu açtıran Selçuk Öcal kardeşimizden Rabbim razı olsun. Rabbim yapmış olduğu hayrı kabul eylesin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme iftah aleyna evvâba rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Amin.
Amin.
Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imame. Amin.
Amin.
Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz.
Amin.
Rızana talip ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayretle, gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu.
Amin.
Selçuk Özel kardeşimizin su kuyusunu açmak için Nijerli kardeşlerimizle bir aradayız.
Amin.
Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran kardeşimizin hayrını sen kabul eyle. Amin.
Amin.
Kendisine ve ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık, afiyet nasip eyle. Amin.
Amin.
Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Amin.
Amin.
Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlıları ile nimetlendir. Amin.
Amin.
Rabbimiz bu kuyu, bu kuyunun başında buluştuğumuz gibi bizleri Kevser havuzunun başında da buluştur. Amin.
Amin.
El Fatiha. Allah'ım.
Buga.
Taba.
Buga buga.
Ku
To ku taba, ku taba ku kuma ta.
Taba da kari.
Ku taba. Mun gode.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya Ibrahim. In ka ce musu mun gode Turkiya.
Mun gode, mun gode, Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya, mun gode. Mun gode Turkiya.
Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. To ku ta tabi, ku ta tabi. Ku taba, ku taba.
Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya.